Evet, on altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Soruda verilenlere baktığımızda burayı sıfır potansiyel kabul ettiğimizde bu düğümümüz beş volt olacaktır. Burayı da eksi altı volt olarak düşünebiliriz. Bizden V sıfır çıkış gerilimi istiyor. Buraya V düğümünü tanımlıyorum. Ee, giden akımlarımı tanımlıyorum. I bir, I iki, I iki, yani bu akımın böyle aktığını düşünelim. Evet. E, giden akımlarım I bir artı I iki, gelen akımım altı. Burada dikkatinizi çek, çekmesi gereken bir şey, bakın bu on iki K'lık direncin tamamen sizi kafanızı karıştırmak maksatlı konması. Yani buradan gelen bu kolun akımı altı miliamper, önünde arkasında kaç tane direnç olursa olsun e, bu akım kaynağımız bu kolun direncini, e, bu kolun akımını belirleyen kaynak. Evet, I bir yerine V eksi beş bölü iki artı I iki yerine I ikiyi buradan şuraya kadar aktığını düşünürsem V eksi eksi altı bölü dokuz olacaktır. Eşittir altı dedim. Burayı dokuz ile çarpayım. dokuz V eksi kırk beş. Burayı da iki ile çarpayım. iki V artı on iki eşittir. E, tabanım on sekiz olacak. on sekiz çarpı altı yüz sekiz. Evet, on bir V eşittir. kırk beşi karşıya attım, yüz elli üç. on ikiyi düştüm, yüz kırk bir. Öyleyse V gerilimim yüz kırk bir bölü on bir. O da eşittir on iki virgül seksen bir volt bulunur. Evet, buranın gerilimini bulduk. on iki virgül seksen bir volt. Şimdi V sıfır çıkış gerilimini bulabilmem için bu direncin uçlarındaki gerilime ihtiyacım var. Bu direncin içinden geçen akım I iki, öyleyse I iki akımını bulmam gerekiyor. I iki eşittir V eksi eksi altı bölü dokuz yazmıştım. Yani on iki virgül seksen bir artı altı bölü dokuz, on sekiz seksen bir bölü dokuz, o da eşittir iki virgül sıfır dokuz miliamper. I iki akımımı buldum. Öyleyse I iki akımımın bu uçlarda oluşturduğu V üç K gerilimine bakayım. V üç K gerilimim üç K çarpı iki virgül sıfır dokuz miliamper yapacak. Bu da altı virgül yirmi yedi volt olacak. Evet, şimdi şu aradaki gerilimi hesaplayabilmem için V sıfır gerilimi altı virgül yirmi yedi eksi altı, o da eşittir sıfır virgül yirmi yedi volt olarak bulunur arkadaşlar.